Bugün sizlerle beraber B M W'yi modifiye ediyoruz. Hemen de şu şekilde modifiyemize geçelim. Şimdi arkadaşlar ben rengini mavi yapacağım. Mavi bir şey olsun. Jantını siyah yapacağım arkadaşlar. Camı da siyah yapacağım. Bu neyse artık. Dumanı siyah yapacağım arkadaşlar. Kafaya koydum onu. Kanatlar beyaz yap olsun. Ee, şimdi mesela hemen de mesela şunu şöyle bir şeyler yapalım, mesela yakışan bir şeyler. O böyle yakıştı. Şimdi arkadaşlar mesela dışındaki parçalar bakalım. Mesela şuna bir bakalım. Kaputa yakışır mı? Şu. Yok arkadaşlar, kaputa yakışmıyor. Bunlardan da benim baktığım en çok beğendiğim buydu. Direkt kopyala yapıştır yaptım gitti. Ee, şimdi arkadaşlar şimdi bir şeyler yapacağız ama oraya için para yok. B M W egzoz aldık. Yine egzoz sesi taktırmıştım ben. Yani tekli turbo arkadaşlar kendiliğinden geliyor. Mesela Passat'ta tekli turbo geldi. Şimdi arkadaşlar ben o, o kadardan da biraz daha fazla kazanacağız. Hemen de şuradan. Bu arada burada da bir şey göstereceğim. Açılsın. Şimdi arkadaşlar biz bu kırmızı arabayı takip ediyoruz. Bizim takılmasa tabii. Heh. Yapma ya. Yapma, yanlışlıkla in dedim. Ben bu görevi yapayım arkadaşlar. Hemen sende başlatacağım. Arkadaşlar daha baştan başlamaz hemen şöyle yaptı. Hemen şöyle. Yaklaşalım arkadaşlar hemen. Hayır, mesafe açma. Heh. Şimdi arkadaşlar burada kaza yapıyor. Biz arabadan iniyoruz. Hayır. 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 Gitti ya. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle hız takılıyor bu araba. Gaz yeme sorunu var bu arabada. Şimdi duruyorum. Arabadan iniyorum. Gidiyorum arkadaşlar onun yanına. Ya. Gel buraya ya. O arabaya arkadaşlar binmem lazım.
Şöyle şurada bir yerde duralım. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. O git bakalım. Abi sen niye benim arabama çarpıyorsun öyle ya? Arkadaşlar bu yanından geçiyor. O da sıkıntı. Hiç olmadı arkadaşlar, kartlarda bilinmeyenler videosunu onu çekeceğim ben. Kesinlikle onu öyle çekeceğim. Ben bunu takip edeyim şimdi de. Şöyle geliyorum şu anda. Bir daha dönelim ya. Hayır ya, oyun dondu. Tamam arkadaşlar, onu sonra deneyeceğim. Evet, böyle devam ediyorum. O kırmızı arabayı takip edeceğim. Burada kaza yapsınlar. Tabii sonra üstüne biraz gelecek. Biraz şöyle duracağım. Bakın. Yapma be. Oyun donacak zamanı buldu. Biz de biraz fazla doldurmuşuz. Ben de buna girdim arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Biraz daha yaklaşabilirim. Vallahi arkadaşlar ilginç bir olay var. Benim de böyle yapmam lazım. Var. O da karlı arkadaşlar. Bu da karlı. Kaybetmeyeceğim seni. Gel buraya. Arabayı fren yapıyor, yapma. Arkadaşlar cidden bu kısımlar bu bölüm en zorlu bölümlerinden diyebilirim.
Yapma be. Arkadaşlar benim istediğim şu taklidi yapmak. Önce dibine gidelim. Çünkü en iyisi o. Ben buraya binmek istiyorum ona da. Yani bir bu bu kadar uzun sürmemeliydi. Hemen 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 hiçbir yere gitme, hiçbir yere gitme. Ya bu arabayı ben çalmaz söyleyeceğim ya. Arabamı da kaşınacak zamanı buldu. Bu defa bakın hiçbir yere gidemez. Ben bunu şimdi yine oradan alın. Ya. Yani buraya öyle bir girdik ki buraya. Çıkmıyor, eyvah benim arabam. Ya yürüsün yürüsün bura. Abi giremiyor, gitmiyor. Bu işimize geldi. Şimdi bundan binelim. Böyle oyunun dünyasını gezebiliyoruz arkadaşlar. Tabii benim B M W de orada değil mi? Orada kaldı. Mesela arkadaşlar bu sürekli her zaman geliyor, oraya takılmıyor. Böyle sürekli böyle gezmek istiyoruz. Oyunun eski haritası bu arada şey ya. Daha iyi yani, daha uzun. Bir de harita yok ya. Mesela bir yere gideceği zaman sorar. Mesela şu an şehir nerede acaba? Şehir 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 nerede acaba? Çok merak ediyorum. Burada otopark varmış. Allah. Aa benim B M W buraya gelmiş. O nasıl buraya gelmiş ya? B M W nasıl oraya gitmiş arkadaşlar ya? Hayretler içindeyim şu anda. O sahneyi bir yorumlara yazın. Şöyle biraz basalım. Bütün çok cidden zor. Son on yedi saniye, on altı saniye az kaldı. Bayağı uğraştırdı. on saniye.
Bir saniye, bir sıfır. Ben de arkadaşlar on binimizi. O on bine istediğimiz iki parçayı yaptırırız. Daha iki bin lira hevesimiz kalır. Allah. Yeni alma şeyini açtım abi. Alma güncelleme diyecektim. Buradan arkadaşlar şimdi egzoz sesi ve hava soğutumuzu takalım. Niye diğer parçaları takmıyorum arkadaşlar? Motor değişiminden pek anlamam. Ha, çok performans çıkıyor, az performans çıkıyor benim yaptıklarımda. Bu yüzden anlayan kişiye götüreceğim. O da bir sonraki videomuzda B M W ile ilgili. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.